Kitapları konuşuyoruz. Bu kez Sevdiğim Ankara. Kitaplara ne isim verelim? Yazdığım Ankara, gezdiğim Ankara falan derken güzel bir dost dedi ki bu kitabın adı da Sevdiğim Ankara olsun. Çok sevdim ben de bu ismi. Dolayısıyla öyle bir isim koyduk. Kitabın içeriğine şöyle bir baktığım zaman yine Anıtkabir'le başladığını görüyorum. Çünkü Ankara deyince Cumhuriyet'in ve milli mücadelenin Açık Hava Müzesi Ankara ve Atatürk kenti. Bu konuda da eline hiçbir kent su dökemez. Onu vurgulamak lazım. Onun dışında bu kitapta yine doğa, tarih, kültür ve sanat var. Şöyle bir bakıyorum, müzeler, mahalleler, turlar, sanatçı dostlar ve çiçekler var. Kısacası yani bu kitap yine müzeli, çiçekli ve resimli bir kitap. Bunun dışında ayrıntı vermek gerekirse Satranç Müzesi var. Dünyanın en büyüğü. Guinness Rekorlar kitabına da girmiş zaten. Yani benim vallahi dememe gerek yok. Rekorlar kitabından bir müze. Yine Mustafa Ayaz var. Hemen her kitabımda olduğu gibi. Çünkü o da dünyada eşi benzeri olmayan bir müze. Gerçi böyle bu cümleyi kurdum mu YouTube'dan yorum geliyor. Biraz YouTube izleyin öğrenin falan gibi. Yine gelebilir. Yine hazırım öyle bir yoruma. Güzel de sohbet imkanı oluyor. Ben de öğreniyorum YouTube izlemem gerektiğini biraz daha. Bir de kültür merkezi, Kore Kültür Merkezi var. Diğer kültür merkezlerinden biraz farklı olduğunu düşündüğüm bir merkez ya da diğerlerini çok iyi bilmiyorum. Onu da öğrenirim. Niye farklı olduğunu kitapta yazmaya çalıştım. Bir de 23 Nisan'da, 19 Mayıs'ta, 29 Ekim'de veya Sakarya Meydan Muharebesi günlerinde özel olarak turlar yapabileceğiniz bir kent Ankara. Dolayısıyla sevdiğim Ankara.